Evet sevgili spor severler, tekrardan herkese selamlar. Günün maç tahminleriyle yine sizlerle birlikteyiz. on bir Şubat e, Pazar günkü e, maçlarla ilgili sizler için seçtiklerimizi yine paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi gerçekten e, yoğun bir program var. Dün de gerçekten iyi maçlar çıkarttık diyebiliriz. Birbirinden güzel maçlar vardı. Ha, sürpriz yok muydu? Tabii ki vardı. E, sürprizsiz olmuyor maalesef. E, futbol her zaman e, sürprize yer e, açık. Yani yapacak bir şey yok. Bazen de gerçekten e, bizlerin de görmüş olduğumuz kadarıyla bazı maçlar ters geliyor. Ama e, sadece bu bizde değil, herkes de böyle. Bu platformda paylaşanlar için de geçerlidir diye düşünüyoruz. Unutmayalım ki yüzde yüzlük bir durum yoktur. Ama yapmış olduğumuz analizler e, ve bunun sonucunda çıkacak olan tahmin ve yorumları e, size bırakıyoruz. Sizler de değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Evet, hemen tahminlerimize, daha doğrusu yorumlarımıza, analizlerimize geçeceğiz. Ama geçmeden önce e, gerçekten e, bir teşekkür, bir borç biliyoruz. E, kısa bir sürede kanalımız gerçekten abone sayısı müthiş bir derecede çıktı. Burada sizlerin desteğini de görüyoruz. Bu şekilde bizlere destek verdiğinizi e, görmüş bulunmaktayız. E, çok çok teşekkür ediyoruz. Ama e, abone olmayanları da kanalımıza da davet ediyoruz. Her zaman olduğu gibi hatırlatalım. Kanalımıza mutlaka e, abone olmak isteyenler canlı gönülden olup e, bizlere destek olurlar. Yorum ve görüşlerini de bir şekilde iletmiş olurlar. Evet, fazla lafı uzatmayalım. Hemen maçlarımıza geçelim. Pazar günkü maçları şöyle bakalım neler var sizler için seçtiklerimizden. Kayserispor Sivasspor, evet yüz otuz beş. Kayserispor için çok önemli bir maç. Kupa işi bitti. Malum elendiler. Artık tamamen lige e, odaklandılar diyebiliriz. Kayserispor e, bir yandan Trabzonspor'un ve e, Göztepe'nin puan kaybetmesi onlara büyük bir avantaj sağladı. Çünkü Avrupa kupalarına gitmek için e, çok önemli bir viraj bu. Sivasspor de, e, deplasmanda da iyi oynayan bir takım ama Kayserispor evinde bu işi götürecektir diye düşünüyoruz. Bir diye alabilirsiniz arkadaşlar ama karşılıklı gol de olabilir. iki üç gol arası bir maç e, bizi bekliyor diyebiliriz maça. Ajax Twente, evet, birbirine e, çok gol atan e, iki takım karşı karşıya geliyor. E, yine gollü bir maç bekliyoruz. E, öncelikle gol diyoruz. Sonra taraf bahsi olarak Ajax e, sürprizler için üç buçuk gol üstü de denebilirsiniz. E, bol gollü bir maç bekliyoruz burada e, bu maçta. Ve Sevilla Girona, evet, e, Sevilla ev sahibi olarak e, bir adım önde. Bu maçta da ama Girona'nın da gol bulacağını tahmin ediyoruz. E, K G var. Üste de yönelebilirsiniz arkadaşlar ama öncelikle bir diyoruz maça. Sevilla e, bu maçı almak zorunda.
Eskişehir Giresunspor, evet, Eskişehirspor için büyük avantaj çünkü Denizlispor ve Manisaspor'un yenilmesi e, şu anda olan dört puanlık olan farkı yediye çıkartma imkanı var düşme potasında. Ondan dolayı e, Eskişehirspor kendi taraftarlarının önünde e, güçlü Giresunspor'a karşı gerçekten de son haftalarda iyi e, sonuçlar elde eden bir Giresunspor var ama unutmayalım. bir sıfır çifte şans deneyebilirsin. Çünkü Giresunspor da böyle kolay bırakmayacaktır maçı. Ama Eskişehirspor için de büyük büyük e, önem taşıyan bir maç. Çünkü geçen hafta Denizli deplasmanından aldıkları üç puanla moralli geliyorlar e, ve e, lige tutunmaları için, ikinci ligde kalabilmek için büyük maç. Eskişehirspor e, yenilmezliği deneyebilirsiniz. Karşılıklı gol olur. Üstte de gidebilir bu maç. Ve Inter Bologna, evet, son dört haftayı beraberliklerle biten Inter artık e, dur diyecektir Bologna'ya karşı. Galip gelmesini bilecektir. E, karşılıklı gol olabilir maçta. Üste de yönelebilirsiniz arkadaşlar ama ilk tercihimiz bir, Inter artık yenmek zorunda. Bir yerde kopacak. Stuttgart Mönchengladbach, e, Almanya Ligi'nin seyir zevki yüksek maçlarından biri. Karşılıklı gol var diyebilirsiniz ilk tercihimiz olarak. Üst ve üç buçuk gol üst deneyen, e, denemek isteyenler de deneyebilir. E, ama ilk tercihimiz karşılıklı gol var çünkü iki takım da birbirlerine gol atabilen takım seviyesinde. Son maçlarına baktığımız zaman da bu şekilde e, karşılıklı goller olmuş. Grasshoppers Lausanne, e, İsviçre'de zorlu bir maç. Grasshoppers e, ev sahipliği yani avantajını kullanacaktır. Bir oran çok yüksek, riskli bir maç. bir sıfır çifte şans deneyebilirsiniz ama Lausanne tabii ki e, maçı bırakmayacaktır. E, karşılıklı gol olur. Sürprizcileri üç buçuk gol üstü deneyebilirsiniz. Gollü bir mücadele bizi bekliyor burada da. Ve Başakşehir Fenerbahçe, evet, günün maçı, haftanın da maçı diyebiliriz. Çünkü Fenerbahçe e, için son şans diyebiliriz. Fenerbahçe bu maçtan puan e, ya da puanlarla dönemezse şampiyonluk gitti diyebiliriz. Son bir viraj bu. E, çünkü e, Başakşehir de bu maçı alırsa şampiyonluk iddiasını bayağı ile iyi bir şekilde ilerletecek ve rakip olarak sadece Beşiktaş'ta Galatasaray kalacak gibi gözüküyor. Çünkü Fener'i saf dışı bırakabilir. Ama Fenerbahçe e, bu deplasmanda galip geleceğine inanıyoruz. E, ne kadar da Başakşehir favori gözükse de Fenerbahçe buradan sürpriz yapacaktır. E, karşılıklı gol olur. Fener mutlaka gol atar. Başakşehir de mutlaka atacak. Kadro kalitesi olarak gerçekten bir adım önde Başakşehir ama unutmayalım. E, Fenerbahçe için bu maç e, deplasman maçı diye bilemeyiz. Çünkü e, taraftarların da yanında alıp bu maçta galip gelmesini bilecek gibi geliyor Fenerbahçe. üç buçuk gol üstü dönebilirsin çünkü gollü bir maç burada da bizi bekliyor.
Standard Liège Mouscron e, taraf bahsini hiç geçmeden karşılıklı gol oynayabilirsiniz arkadaşlar bu maça. E, iki buçuk ve üç buçuk gol üstü de yönelebilirsiniz. E, aynı şekilde Sporting Lisbon. Burada üç buçuk gol üstü e, ilk tercihimiz. Çok gollü geçecek. Sporting e, farka gidebilir. Feirense'de bir gol atabilir ama dört altı gole yönelebilirsiniz. Gollü bir maç burada da bizi bekliyor. Ve hemen hafta sonu her hafta sonu olduğu gibi günün gollü maçlarını sizlerle paylaşalım. Hemen şöyle sırasıyla Sevilla Girona, Ajax Twente, Excelsior Breda, Stuttgart Gladbach, Ayr United Glasgow Rangers İskoçya'dan, Grasshoppers Luzern, Standard Liège, Mouscron ve Sporting Lisbon Feirense maçı günün gollü maçları olarak seçtiklerimiz. Bu maçların arasından seçip oynayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de bir buçuk gol oynayabilirsiniz. Daha da garanti gitsin diye. Ha, bazen oluyor. Bakın dün de öyle oldu. Yani bu cumartesi günkü bültenimizde de oldu. Gollü bazı maçlarda geçmedi. Ee, yani bu tamamen analizler sonucunda ve baktığımız maçların oynadıkları performanslarına göre biz bunları değerlendiriyoruz. İçlerine seçip oynarsanız bir kombine yapıp yani hepsini bir oynamaktansa iki üç maç alıp değerlendirebilirsiniz. Ve günün kuponu Günün kuponu da bu şekilde oluştu. Sevilla Girona'yı yener bir elli. Balıkesir Ankaragücü sıfır iki çifte şans. Ankaragücü deplasmanda bir puan alacaktır. bir otuz yedi. Başakşehir Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin buradan puan alacağını düşünüyoruz. bir otuz beş. Ve Sporting Feirense maçı da iki buçuk gol üst deneyebilirsiniz. Toplam oran üç seksen sekiz. Oranı daha yükseltmek isteyenler Fenerbahçe galibiyeti e, ve Sporting Lisbon'un üç buçuk gol üstünü de atabilirsiniz. Biraz daha yükseltmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, bugünlük e, bizlerden bu kadar. E, umarım güzel bir gün geçiririz hep beraber. E, ve kanalımıza da mutlaka herkesi bekliyoruz. Yorum ve görüşlerinizi bizlere aktarabilirsiniz. Ve bunun yanında da tabii ki sizler için analiz ettiğimiz karşılıklı gol ve üç buçuk gol üst bulma teknikleriyle ilgili aşağıda da videonun linkini de görebilirsiniz. Bununla ilgili videolarımızı izleyip değerlendirmelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Bu videolarımızı da e, izlemenizi ve paylaşmanızı öneriyoruz. Evet, bugünlük bizlerden bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.